FGTR TV'ye hoş geldin arkadaşlar. Ben Seyit. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband Native serimizi 11. bölümüyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son benim bir bölümüm daha vardı. Gene Cameyir Kalesi'ni kuşattık. Fakat yine ele geçiremedik. Yani zaten amacımız hasar vermekti ama kaçarken düşmana yakalandık. Kaybetmedik. Hem de Svadi'ye yakalandık. Her neyse, bu bölümde artık ele geçelim. Bu arada ben gene video dışı bayağı bir oynadım. Hatta bakın şöyle. Ben şurada. Ceremus'a zırh falan verdim böyle yağmaladığım şeylerden. Zaten belli oluyordur. Zırhı falan çok kötü. Bir dakika, ben bir kaydı kontrol edeyim. Tamam. <clears throat> Şimdi kaleye nasıl girsek? Hala okçuları var. Bence bir 10 tane okçu al. Hadi 6 tane de savaşçı kadın alalım. Bunlar ok da atabiliyor ya. Kılıç kardeşi o da vardı galiba bende. Aynen. O zaman bunu sal. Kılıç kardeşini al. 15 okçu yeter gibi. Şimdi gerisi zaten çavuş alsak biraz. Sonra şövalye alalım. Hepsini almayalım ya. 10 tane yeter. 13 tane. Başka. Arbetli paralı askerini ara almışım ben. Bunu da en başa koyalım. Oo, bayağı kargıcım varmış. Gerisini de kargıcı yapayım. Ne yapayım yani. Tamam, bir sefer kuşatalım artık ya. Yeter. Hani düşman ani bir şekilde saldırı yaparsa onu da engelleyeceğiz. Ne kadar asker oldu? 105 mi? Yani ne ara asker bastınız anlamıyorum ki. Neyse. Bir de 54 saat ya. Bu nasıl bayrak lan? Bu bayrağı ilk defa görüyorum. Bu arada şuralar hala karlı. Evet. Saçma bir şekilde. Borcumuz var, evet. Bu kaleyi bir an önce ele geçirmemiz gerekiyor. Ve ben şurada bir yerde bir kale görmüşüm diyecektim. Ele geçirmişler bile. Bu kalenin garnizonu çok azdı.
Ya bu kaleye girdik kazanırız. Giremedik gittik, ne diyeyim yani. Ne kadar kaldı? Ya bir sefer girelim hadi ya. Biz 5 kişi alırız. Olmadı gidip sarayın toprağında geleceğiz. Onlar da bize saldıracaklar. Sarayın neden sürekli bana şey yapıyor? Çünkü video başlamadan birkaç dakika önce Rodok onlara savaş açtı. Zaten Kergitlere savaştalar. Sürekli yer kaybediyorlar yani. Burada şurası bütünmüş. Tamam. Bunlar yine bayağı okçu yapmış anlaşılan. Bu arada ok da aldım evet. Ama okçuluğum çok kötü. Bakın. Yani vuramadım bile. Ki ben normalde olsam orayı vururdum. Siz şuraya gelir misiniz? Ama bu sefer şey ya, piyadelerimiz falan güçlü yani. Çok kayıp vermeden oraya kadar gitmeyi başarırsak gireriz kaleye büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Tabii yine de Allah bilir. Tutmadı. Burayı iyi savunacağız çünkü tam geçiş noktası yani. Geçme şansları kalmayacak Saray'ın bu tarafa. Zaten geçeceğini de pek sanmıyorum ya. O da ayrı bir şey. Ceramus nerede düştü? Hadi hadi bir sefer gideceğiz hissediyorum. Aha vurdu. Hadi nasıl tutmuyor? Onlar nasıl tutmaz? Lan. Ya gidiyor diye gözüküyor. Ne saçma. Bir dakika ben bir şeye bakacağım. Ya önceki kayıt boka gittiği için böyle, bu şekilde benim yüzümden. Ondan dolayı bayağı tedirgin. Bu arada bu hafta 4 video gelecek. Gerçi ben bunu salı günü yayınlayacağım galiba. Şu an pazar. Bugün pazar. Hadi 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 hadi.
Bu ne kadar şeymiş. Gıcık bir kale. Bu arada ben buraya daha fazla asker almam gerekiyor. Daha fazla asker alacak param yok. Buradan ne kadar para gelecek orasını da bilmiyorum. Lan ne sandın oğlum? Aha, adam head atacak. Tamam. Bu arada özelliklerimle bir tane şey gelmiş. Ben karizma vereceğim çünkü askeri daha fazla almam gerekiyor. Yani ihtiyacım var. Buradan da ne versek ne versek. Taktik neymiş? Yani önemli ama o kadar önemli mi bilemedim. Güçlü germe verelim de. Biraz da okçuluk yeteneği verelim. Biraz daha iyi atabilelim bence. Çünkü ben oku bu oyunda çok sık kullanıyorum hani. Eskiden beri kullanırım. O head attım. Hem de kalkanın arasından yani ne sandınız? Ben nasıl ölmedi? Nasıl bir okçu bu? Gerçi bu oku da şeyden aldım. Haydutlardan aldım. Ne kadar sağlamdır tartışılır. Bak bak bana göz dikti. Ama vuramayacaksın. Güzel, şu ana kadar bir yaralı vermişiz. O da Jeremus normal. O doktor zaten. Ben doktor olsun diye aldım. Hatta onu en sona koyalım da savaşmasın ya. Ya da savaşsın. Karakter özellikleri gelsin. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan orada? İnşallah oradan girme gibi bir saçmalık yapmazlar. Buradan girmeye çalışırlar. Bence bu oyunun dosyasına bir şey oldu. Çünkü normal native'de böyle bir şey olduğunu hiç hatırlamıyorum. Gelin lan buraya. İyi geliyorlar. Aa, okum yok ki. Benim çok önden girmemem gerekiyor çünkü güçlü değilim yani. Atletizm de verebilirdik bu arada. Bu kaleye girersek kargıcı cesurca daldı. Şurayı yarıp girersek tamamdır. Zafer bizimdir. Şu okçuları temizliyorum. Çünkü önemli onlar. Onlar oradan ateş ediyor. Bu arada bayağı kasıyor, farkındayım. Onun için yapacağım bir şey yok. Hani 30 FPS'in altına düştüğü için size kasıyor gibi geliyor. Çünkü videolarım 30 FPS.
Ya 30 FPS'in altında olunca ben de oynayamıyorum. Bu kasmanın sebebi daha önce de hep söylüyorum. Ekran kartımda işlemci darboğaz yapıyor. İşlemci daha doğrusu yapıyor. Yani işlemci AMD'nin bayağı eski bir işlemcisi. Ekran kartı yeni olan bir şey. Ondan dolayı yani böyle kasmalar normal. Yani normal değil de aslında işte. Darboğaza göre normal. Lan yalnız bırakmayın beni. Ne sandın oğlum sen beni? Güzel, çok kayıp vermedik. Rodok keskin nişancılarını keşke saldırmasaydım. Çünkü düşenler çoğunlukla onlar oluyor. Onu fark ettim şu anda. Daha asker gelmeyecek herhalde. Dalıyorum ben. Aslında dalmak ne kadar mantıklıydı bilemedim şimdi. Oyunda böyle bayrak olsa bayrağı ele geçirmeye falan çalışsak kalede. Yani direkt tüm adamları temizlemeye yönelik değil de merkezi ele geçirmeye çalışsak. Güzel olmaz mıydı? Nereye gidiyorsunuz? Nerede asker var lan? İyi gidin temizleyin hadi. Neredeyse artık burada. İyi. Güzel, sonunda zafer. Sonunda. 2 ölü 7 yaralı, çok iyi. Şimdi bunu alacak yerimiz yok. Ondan dolayı şöyle güzel bir şey alacağım. Kergit avcısı alayım bari. Gerisi ne işime yarayacak? Bunlar nereden geldi? Ha şeyden, tamam. Dedim ya hani şeyde savaştık diye. Swadya'yla. Buradan kaçarken. Adamlar bizi burada yakaladı. Daha iyi bir ok falan. Benim zırhım falan bayağı iyi zaten. Hatta kılıcım da bayağı iyi. Benim pek öyle bir şeye ihtiyacım yok ama bunu şeye alabilirim. Yanımdaki adamın ismi neydi? Ceremus'a falan veya başkasını. Şunu alalım. Mortal gibi. Başka kalkan yok mu? Aslında hepsini alıp satsam ya. Aynen, satayım ben bunları. Çünkü paraya ihtiyacım var. Her şekilde gelen paraya ihtiyacım var şu an. <clears throat> Benim olsun. Tamam. Sanki şey falan atabiliyorduk diye hatırlıyorum da. Komiser falan o modlu da mıydı acaba? Ay yürüsün gitsin ya.
Şimdi Arbeletli paralı askeri koy. Bunu koy. Kılıç kardeşi dursun. Çavuşun yarısını koy. Yarısını diğer kaleye koyacağım. Oraya da ihtiyacımız var çünkü. Yani tam saldırıya açık bir yerde. Ondan 10 tane koy. Dursun bende. Çok az asker oldu ya. Böyle olmaz ki. Şundan da 3 tane koysam. O zaman şunlar da var. Kaç asker oldu? Burası muhtemelen düşmanın en çok saldıracağı bir yer olacak. Yani oraya az asker koymak pek mantıklı değil. Hala şeydeyiz. Zarardayız. Şehir ele geçene kadar zararda olacak büyük ihtimalle. Asker sayım çok fazla ya. O zaman ne yapalım? Bunu geleyim ben bir satayım. Orayı falan ele geçirmesinler de. Şunları sat bak. İyi, bunda para bolmuş. Ben bunu giyecektim normalde. Sürekli yanımda tutuyordum hatta. Şu an giyebilirim sonunda. Kılıççıya da şunları satalım. Bura bayağı zenginmiş vardı. Misal başka kıyafet giydiririz ya. Ben bunu unutmuşum, neyse. Kürk ne işe yarıyor? Satış fiyatı 383. Tamam, şu anda 1300 dinarım var ama yine de borca gireceğim yani. Evet, 1689 borca gireceğim. Eksi 3000 nedir ya? Hayır, Sıvadiyar'la da barış yapamıyoruz ki, adamlar kabul etmiyor direkt. Şuradan biraz asker alalım. Orayı güçlendirelim. Yani iki taraftan da savaşta olduğumuz için hangisine asker koyacağımı bilemedim açıkçası. Nasıl para kazanacağız ki? O zaman ben gider bir yerden para kazanma taktiklerini falan okurum. Olmadı. Nasıl para kazanılır? Keleci Reis'ten alalım biraz. Alı kılıcı alalım. Bunlar niye hepsi süvari? Şövalyeyi de ver. Buraya büyük ihtimalle çoğunlukla şey saldırır.
Neydi onların ismi? Svadya saldırır. Çünkü yani gelip de artık buradan geçemez. Geçebileceği tek yer bura. Orayı da tutacağız elimizde. Geçişlerine izin vermeyeceğiz. Amacım da oydu zaten. Ki Rodok askeri miydi o? Şunların görevini falan ne yapsam? Gerçi görevini yapsam ne işe yarayacak ki? Bundan koydum 10 tane. 10 tane dedim. Tamam. Çavuşu koy. Avcısı dursun, geliştir. Kelleci reisi ver. Kaç kişi oldu burada? 63. Burayı da güçlendirelim de şimdi orayı da kaybetmek istemem açıkçası. Kiralık kılıcı da buraya koyalım. Çok oldu. Tamam, güzel güzel. Şimdi benim elimde de 41 kişilik ordu var. Az değil bu. Özellikle güçlü bir ordu. Bu neydi? Buradaki. Neydin lan sen? Allah. Yanlışlıkla ışınlandım. Şuradayım. Hadi gelin köyü yağmalayalım. Ya bir şekilde para kazanacağız artık. Yapacağımız bir şey yok. Elimdeki ordu tamamen atlı birimlerden oluşuyor. Yani Sarent'e üstün geliriz galiba. 44 kişiyle her şekilde. Tabi gelemeyebiliriz. Sadece 50 din aldım. Her neyse. Bunlar iyi para eden şeyler. Aslında şunları ver. Çünkü zaten şey. Sevmiyorum ben pek öyle şeyleri almayı. Yani. Yakın bir zamanda hemen çürüyecek zaten. Ben şuraya sızsam olmaz. Güvenmedim kendime. Geri dön. Şurası zengin bayağı hallar. Ne zırhı? Erzak, erzak. Tamam, 1715. Bayağı para kazanacağız gibi bu gidişle. <clears throat> Olmadı, ver. Bu olmadı. Bu yani. Hadi o kadar da şey olmaz. O zaman gidip buradan mı satsam ya da Narda'ya giderim. <clears throat> Bu arada ben burada bir dükkan satın aldım fakat hiçbir yararı yok yani bana.
Burada bayağı zenginmiş. Şu kapıyı kapatayım. Tamam, demir satsak. Burada da hiç para kazanamadık lan. Ya dursun. <clears throat> Bunu satsak ne kadar yapıyor? Tamam. <clears throat> Şimdi en azından boşta olmayacağız. İyi 3000 dinarımız var çünkü. Ne yapacağız? Reddedeyim ya. Barışı ne yapacağım? Kimle savaşacağım yani barış yaparsın? Aslında Swadia ile savaşabilirim. Bilmiyorum. Bir daha teklif etmeyebilir. Ama istediğim zaman savaş açarım yani. Ya da hayır de bitireceğiz. Zaten bitecek. Neyse, videoyu yavaştan bitireyim. En azından bir tane zafer kazandım. Sonunda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.